7. sınıf 2. KDS denemesinin çözümlerini yapacağız. Birinci soru. Günümüzde yapay uydular hayatın bir parçası olmuş durumdadır. Uydular bilimsel araştırmalarda, hava durumunun tahmin edilmesinde, navigasyonda, haberleşmede ve bunun gibi birçok alanda kullanılmaktadır. Buna göre tabloda haberleşme amaçlı uydular taranırsa tablonun görünümü aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Haberleşme amaçlı uydularımız TürkSat 3A, TürkSat 4A ve TürkSat 4B'dir. Buna göre doğru cevabımız D seçeneği. Koray, Fen Bilimleri dersinde uzay kirliliği hakkında bilgi edinmek amacıyla üniversitede astronomi bölümü okuyan abisi Kemal'den aşağıdaki bilgileri ediniyor. Koray yukarıda edindiği bilgilere göre sorularından hangilerine yanıt verebilir? 1. Uzay kirliliği sorunu ne zaman ortaya çıkmıştır? Bu sorunun cevabını bulabilir. 4 Ekim 1957'de Sputnik 1'in fırlatılmasıyla ortaya çıkmıştır. 2. Uzay kirliliğinin nedenleri ne olabilir? Ömrü tükenen uydular, roket parçaları, yakıt tankları, uzay aracı atıkları gibi çeşitli teknolojiler sebep olmuştur. 3. Uzay kirliliği uzay araştırmalarını etkiler mi? Evet, bu kirliliğin zaman içerisinde daha da büyüyeceği ve sorun olacağına değinilmiş. 1, 2 ve 3 doğru cevabımız B seçeneği. Uzayda yapılan bilimsel çalışmalar ile uzay araçları ve giysilerin geliştirilmesi aşamasında ortaya çıkan ürünler teknolojiye katkı sağlamıştır. Uzay araçlarının atmosferdeki sürtünmeden dolayı sıcaklıkların artmaması için geliştirilen seramik tuğlalar, sürtünmenin azalmasını sağlayan teflon maddesi günlük yaşamda hemen yerini almıştır. Besini saklama yöntemlerinden biri olan dondurma işlemi, NASA Ulusal Havacılık ve Uzay Dairesi tarafından astronotların yiyeceklerinin uzun süreli saklanması için geliştirilen bir yöntemdir. Bunun dışında tükenmez kalem, navigasyon cihazı, güneş panelleri, yapay kalp pompası gibi pek çok teknolojik araç uzay araştırmaları sayesinde geliştirilmiştir. Metinden hareketle ifadelerinden hangilerine ulaşılabilir? 1. Uzay araştırmaları teknolojik gelişmelere katkı sağlamıştır. Evet. 2. Günlük yaşamda kullandığımız araçlardan bazıları uzay teknolojilerinin geliştirme aşamasında ortaya çıkmıştır. Evet. Astronotların yiyeceklerinin uzun süre saklanması için geliştirilen yöntemlerden biri de dondurma işlemidir. Evet. 4. Günlük yaşamda kullandığımız bu tüm teknolojik araçlar uzay araştırmaları sonucu ortaya çıkmıştır. Hayır, tümü bu şekilde ortaya çıkmamıştır. Buna göre doğru cevabımız C seçeneği. 4. Yukarıda teleskop ile ilgili bilgiler yer almaktadır. Buna göre numaralanmış ifadelerden hangileri doğrudur?
Bilgilere bakalım. Teleskop, insanoğlunun gök bilimi ile ilgili yeni keşifler yapma çabasının bir sonucu olarak icat edildi. 1608 yılında Hans Lippershey iki basit merceği bir tüp içinde birleştirerek ilk teleskobu yaptı. Galileo bu tasarımı geliştirerek gök bilimi için kullanılabilecek bir teleskop haline getirdi. Yaşanan teknolojik gelişmeler sayesinde daha güçlü teleskoplar üretildi. 24 Nisan 1990 yılında Hubble teleskobu fırlatıldı. Bu sayede yalnızca yeryüzünde değil uzaydan da incelemeler yapılmıştır. Teleskoplar yardımıyla her geçen gün yeni keşifler yapılmakta ve evrenin büyüklüğü hakkında yeni tahminlerde bulunulmaktadır. Buna göre 1. Teknoloji geliştikçe teleskop çeşitleri artmıştır. Evet. 2. Teleskoplar sayesinde gök cisimlerinin hem dünyadan hem uzaydan incelenmesi sağlanmıştır. 3. Teleskop çeşitlerinin artması evren ile ilgili bilgilerin artmasını sağlamıştır. 3 ifade de doğrudur. Buna göre doğru seçeneğimiz D'dir. 5. Erdem ve Mehtap okuldan sonra gökyüzünü gözlemlemek istemektedir. Ancak nerede gökyüzünü inceleyecekleri konusunda kararsız kalmışlardır. Dersten sonra fen bilimleri öğretmenlerine gidip gökyüzünü gözlemlemek istedikleri ancak yer seçimi konusunda kararsız kaldıklarını söylerler. Fen bilimleri öğretmeni bu durumun gözlemevi kurulması ile ilişkili olduğunu söyler. Buna göre gözlemevi kurulacak yerlerde bulunması gereken özellikler arasında durumlarından hangileri yer alır? 1. Seçilecek yerin bulutlu olmaması. Evet, hava açık olmalı. 2. Hava ve ışık kirliliğinin en az seviyede olması. Evet. 3. Şehir merkezinde olması. Bununla ilgili bir durum yok. 4. Temiz bir atmosfere sahip olması. Evet, temiz bir atmosfer olmalı. Buna göre 1, 2 ve 4 ifadeleri doğru. Doğru cevabımız B seçeneği. 6. Ayşe ve Fatma yukarıdaki adımları izleyerek etkinliği tamamlamışlar ve etkinlik sonunda bir alet oluşturmuşlardır. Etraflarını gözlemlemek için kullandıklarında baktıkları cisimlerin büyütülmüş görüntüsünü elde ettiklerini fark etmişlerdir. Bu etkinlik sonucunda meydana gelen ürünün özellikleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Yukarıda verilen etkinlik bir teleskop yapımına aittir. Buna göre hangisi söylenemez bakalım. A. Gök cisimlerinden gelen ışınların bir noktada odaklanıp gök cisimlerinin daha büyük ve parlak görülmesini sağlar. Doğru. B. Teknoloji ilerledikçe daha güçlü, daha fazla ışık toplayan ve daha çok yakınlaştırma yapılan çeşitleri ortaya çıkmıştır. Doğru. C. Bazılarının yapısında ayna gibi optik araçlar bulunur. Doğru. D. Küçük cisimlerin birkaç mercek yardımıyla büyütülerek görüntüsünün incelenmesini sağlayan alettir ve etkinliğin adı mikroskop yapalım olmalıdır. Hayır, teleskop yapalım daha doğru olurdu. Mikroskop yapmıyorlar.
Bu yüzden doğru seçeneğimiz D. 7. Yukarıdaki ifadeler doğru ise D, yanlış ise Y tarafı takip edildiğinde hangi çıkışa ulaşılır? İfadelere bakalım. Dünya Andromeda galaksisinde Güneş sisteminde bulunur. Yanlış. Galaksimiz Samanyolu galaksisidir. Evren dünya ve uzayı kapsar. Ayrıca galaksiler uzay içerisinde yer alır. Doğru bir ifade. Buna göre çıkışımız 3. çıkış olmalıdır. Doğru seçenek C seçeneği. Yukarıda boş bırakılan yerlere uygun kavramlar getirilecek olursa 1 ve 2 numaralı yerlere hangileri gelmeli? Birinci boşluğumuza Samanyolu galaksisi gelmelidir. Samanyolu'nun avcı kolunda yer almaktayız. Peki dünya hangi sistemde yer alır? Güneş sisteminde yer alır. Buna göre doğru cevap C seçeneği. Yukarıda dünya, uzay, evren kavramlarıyla alakalı bir görsel verilmiştir, çizim verilmiştir. Numaraların hangisine ait olduğu soruluyor. Cevabımız D seçeneği. En büyük evren. Daha sonra onun içinde uzay yer alır. Dünyanın dışındaki tüm o sonsuz boşluğa biz uzay diyoruz. En küçük de zaten dünya. Buna göre doğru cevabımız D seçeneği. 10. Kamil kargo şirketindeki dağıtım işlerini yapmakta, Emel ise kargoları paketlemektedir. Hücreyi oluşturan yapı ve organellerin de kargo şirketindeki gibi düzenli bir ilişkisi vardır. Kargo şirketi ile hücre bölümleri görevleri bakımından ilişkilendirildiğinde ifadelerinden hangileri doğrudur? Kamil'in ve Emel'in yaptığı işlere bakarsak, Kamil'in dağıtım işini endoplazmik retikulumun iletim işiyle bağdaştırabiliriz. Emel'in işini ise Golgi cisimciği ile bağdaştırabiliriz. Golgi cisimciği salgı üretir ve bunların paketlenmesinden sorumludur. Buna göre bakalım. 1. Kamil'in görevini hücrede lizozom yapar. Hayır. 2. Emel'in görevini hücrede Golgi cisimciği yapar. Evet, doğru. 3. Kamil ile benzer görevi yapan organel hücrede hücre içi sindirimden sorumludur. Bu da yanlış bir ifade. Buna göre tek doğru cevap 2. Doğru seçeneğimiz de A seçeneği.